Wita TV'den herkese selamlar. Bugün ölüm yarışını bir arenaya dönüştürdük. Ve BRDM'lerden oluşan bir dikdörtgenin içerisinde 26 oyuncu motosikletlerle birlikte son kişi hayatta kalana kadar ölümüne motor sürecekler. Ben ve arkadaşım Atilla da kenarlardan öncelikle molotofla başlamak üzere ardından el bombası, yapışkan bomba ve panzerfaust şeklinde gidecek şekilde oyuncuları bu fırlatılabilirlerle öldürmeye çalışacağız. Ta ki tek kişi hayatta kalana kadar. Öncelikle dikdörtgenimizi oluşturduk. Ardından canları az olan oyunculara canlarını fullemeleri için birer tane medkit verdik. Ve herkes yerini aldıktan sonra da yarışımızı başlattık. Bayanlar baylar, birinci geleneksel arenamızı başlatıyoruz.
Kornaları kes.
Birinci geleneksel arenamız başlıyor.
Kornaları kes.
Umarım iyi olan kazanır. Umarım hak eden kazanır. Bakalım 26 tane cengaver yarışmacımız var. Hemen ben de yerimi alıyorum. İşaret fişeğini gördüğünüzde başlıyorsunuz, tamam mı? Evet, hazır mısınız? Başlıyoruz. Herkes hazır mı? Herkes dursun, aynı anda korna yapacağız. 3'ten geriye sayıyorum. Kes kornayı.
Herkes dursun.
3 2.
Kornayı kes. Korna kes. Korna kes.
Onlar DC'de değil ya. Tamam, devam et. 1.
Başla.
Başlayın. Oo.
Nevzat direkt.
Kanka şeyle başlıyorsun, molotofla.
Başladım bile.
Oo, ne oluyor lan burada?
Oğlum FPS'im fena düşük yalnız.
Aynen.
Şu sağ tarafta bir tane atlayan oldu, ona çak.
<laughs>
Benim taraf sıkıştı çok fena. Ananın.
Yanıyor çocuk adamlar.
Selbet lan öl.
Yanıyor çocuk adamlar burada.
Kaç kilo aldı?
<laughs> Tamam kanka, birazdan molotofu salıp el bombasına geçiyoruz.
<laughs> Dur, iki kişi yaktım şu an burada. Herkes düşenleri indiriyor yalnız ha, baksana olaya.
Abi dışarı çıkan bir kişi var.
Dışarı çıkanı Nevzat ne yapsın?
Dışarı çıkanı uçur Ati.
Girdi abi.
Ben nasıl uçurayım oğlum, görmüyorum ne tarafta.
Burada burada çıkamadı zaten.
Girdi abi. Girdi.
Bombaya mı geçtin Nevzat?
Ben bombaya geçtim evet.
3 tane molotofum kaldı. Üf.
Uçtu oradan birkaç kişi.
Üf. <laughs> Önümde patladı oğlum çocuk.
Oy 3 kişi gitti oradan.
Uf. <laughs>
Oğlum çok iyi lan.
Sola kaçacaklar da ne kadar kaçacaklar? Uf. Lan iyi kaçtın ha.
Bazıları kaçamıyordu.
Bazıları da iyi kaçıyordu ama.
Oy çok kişi öldü. Yeter kanka, kes bombayı, yeter. Yeter. Şimdi 5 tane Panzerfaust'umuz mu var? Bekle, Panzerfaust'a geçme. Yapışkan bombaya geç kanka şimdi.
Neye geçeyim?
Yapışkan bombaya geç.
Yapışkan bombayı nasıl patlatıyoruz?
Direkt alıp fırlatıyorsun el bombası gibi.
Ha şey değil mi? Ötüyordu bu.
Yapışkan bomba. Yapıştırmaya çalış motorlara. Ben aralarına girip yapıştıracağım.
Ben yukarıdayım. Beni öldürebiliyorlar çünkü.
Aynen, seni öldürebilirler.
Bu iyi patlayacak. Nevzat pembeliği hedefliyorum bu arada ya. Aa yapıştı lan çocuğa. <laughs> Pembeli ölecek. İsmail Arda'yı öldürdüm ya.
Aga be.
Yavrum kusura bakma ya. Sen çok seviyorsun beni biliyorum da. Ben seni hiç sevmiyorum. Pembeli pembeli. Oğlum bunlar fena kaçıyor ha.
Bunlar iyi kaçıyor.
Uzman, uzman herifler yalnız.
Aynen. Daire çiziyorlar sürekli ortada. Aa bak, biri motordan düştü bak.
Evet. Motordan düşeni yapıştır. Aa ah be. Biraz daha yapışkan bomba.
Git kanka. <laughs> Al buna da yapıştırıyorum. Adamın bütün bindiği motorlara yapıştırıyorum. Peşindeyim şu anda kanka.
Pembeliye mi? Ah hadi gel buraya.
Ha. Aga be, pembeli öldü.
Ulan Panzerfaust'a geçsek mi? Ne diyorsun?
Az kişi kalınca geçelim diyorum panzere de. 3-4 tane daha atacağım.
3 kişiler zaten oğlum.
Aha yapıştırdım birine. Bak bak bak. İzle şimdi yeşile.
Yeşilliğe mi? Dinozor, <laughs> dinozor.
<laughs> Dinozor gitti.
2 kişi kaldı.
2 kişi mi kaldı? Son.
Artık bir aa yapıştıramadım.
Ha, bomba varmış elimde, pardon.
Tamam. Panzerfaust'a geçebiliriz kanka.
Bakalım kimin eğimi daha iyi.
5 Panzerfaust hakkın var, tamam mı? 1 2.
Okey.
Yakındayken ateş etme.
Bekle lan dur.
Yakına ateş etme, uzağa ateş et.
Tamam.
Uzağa ateş et kanka.
Say. Hangisini atıyor, ortadakine değil mi?
At.
Üsttekine değil.
Aynen.
Tamam. Hangisi? Say bakalım.
Ben ikinciyi attım. Atabilirsin herhangi birine.
Okey.
Ama uzaktakini at, yakındakini atma.
Okey. Bravo. Sonuncusu kaldı çocuk.
Evet, kazandı abi.
Kaldı çocuk. Kazandı.
Kazandı. Abi bir kişi daha var. Bir dakika.
Ben sana bir kişi daha mı var?
Ha tamam, buymuş buymuş. Sen misin o. Tamam, sen misin o bir kişi.
Abi, İstiyorsan beni de öldür.
Gel abi. Gel seni bir tebrik ederim.
Gel bir tebrik edelim ya.
Gel seni tebrik ederim.
Tebrik şey olsun, kafama sıksın. Ya da başka bir şey yap.
Evet. Silahı alalım Ati Bey. Bro, sesim geliyor mu?
Silah teslim edeyim.
Geliyor abi.
Silahı teslim ediyoruz. AK'yi al. Arkadaşından intikam alabilirsin.
Evet, beni vurabilirsin çünkü bütün arkadaşlarını katlettik. Kafama bir mermi. Yavaşla.
<laughs> Evet, sana şimdi bir
Osuran
Yavaş lan, kaç tane alıyor?
tören yapalım. Sana bir tören yapalım.
Olmuş çocuk bana.
Buyur. Bekle, benzin bidonlarını ayarlayacağım. Benzin bidonu. Evet, çok güzel olmadı ama gir içine abi. Hah. Adın ne?
Oğuzcan.
Oğuzcan. Tamam, bekle.
Osuranlarını çıkra.
Hazır mısın Oğuzcan? İşaretimle atıyorsun. At.
Ses gelmiyor.
At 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 at.
Atla. AK değil lan, işaret. O da olur.
Bugün senin doğum günün, mutluluklar senin olsun. Hayatının her anına neşe dolsun, huzur dolsun. Sağlıkla, sevdiklerinle, sürprizlerle, sevinçlerle, başarıyla, bereketle. Canım ömrün uzun olsun.
Bir de kiti üstüne koymuş ya. Ne kadar da yaratıcı ya. Motosikletleri sever misin? Bayılır mısın motosikletlere? O zaman kanka, seni birazcık motosiklete boğalım. Çatıya bir bomba atayım. Belki çatıda biri vardır. Oha. Gençler atlayın bakayım oradakiler. <laughs> Bir şaşırtmaca yaptım size. Size şaşırtmaca yaptım. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız da bunu bana beğeni bırakarak gösterebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.